Evet, İngilizce öğrenme maceramda sık sık kullandığım kaynaklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bu uygulamaları ve platformları kullanarak aslında kendi kendime pratik yaparak İngilizcemi iyi bir seviyede ilerletmemi sağladı. Bu kaynakları sizinle paylaşmak istedim. Hadi inceleyelim.
Yaklaşın bakayım yamacıma.
Şimdi ilk platform engo.com.tr diye geçiyor. Bunun Daily News diye bir alanı var. Burada seviye seviye aslında makaleler, yazılar paylaşıyorlar. Mesela örnek olarak bir tane açalım. Burada yazıyla ilgili aslında başlığı var. Seviyesini gösteriyor, tercümeleri göster diye bir alan koymuşlar. Aşağı iniyor. Bu yazıyla ilgili yazıya geçmeden önce size kelimeleri gösteriyor aslında. Kelimeler ne anlama geliyor diye. Kelimeleri gördüğünüz gibi size İngilizce açıklamaya çalışıyor. Buna mutlaka dikkat edin. Bir kelime ararken bile mutlaka İngilizce aramaya gayret edin. Kendinizi zorlayın bu konuda. Şu köşede de kelimelerin telaffuz ile ilgili ses kayıtları var. Buraya tıkladığınızda bunu duyuyorsunuz.
Carriage.
Burada makaleyi dinleyebileceğiniz bir ses oluyor ve bu ses bunu açarak makaleyi bir göz gezdirmenizi sağlıyor aslında.
Visit Mackinac, Michigan's car-free island.
Sonra burada makaleyi okudunuz. Biraz daha aşağı indiğinizde makaleyle ilgili sorular oluyor aslında. İkinci platform bu. Everyday Grammar diye geçiyor. Yine burası da ona benzer. Şurada dinleme fırsatı veriyor size.
From VOA Learning English, this is Everyday Grammar.
Konuşma ile ilgili yazılar var. Bunları okuyabiliyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde bu hikayedeki kelimeleri gösteriyor size aslında, kelimelerin anlamları. Şimdi üçüncü olarak çeşitli böyle konuşma pratiği yapabileceğiniz bir sürü uygulama var. Yalnız fiyat performans açısından ben bu uygulamayı kullanmıştım uzun bir süre. Şu an kullanmıyorum. Pratik yapma fırsatınız yoksa günlük yaşantınızda, günlük işlerinizde vesaire bu tür platformları, bu tür uygulamaları kullanarak mutlaka konuşma pratiği yapmanız gerekiyor. Diğer önerim ise bir mobil uygulama bu da. Bunu tercih etmemin sebebi günlük hayatta sık sık karşınıza çıkabilecek kalıplardan ve durumlardan bahsettiği böyle kısa kısa videolar veriyor. Bu videoları aynı zamanda şu aşağısında şu şekilde kelimeleri ve yazıları gösteren açıklamaları var. Tıkladığınızda bunun anlamlarını da görüyorsunuz. Bunun da yine ücretsiz versiyonunu günlük bir şekilde takip etmeye çalışıyordum. Bunun da bayağı bir faydasını gördüm. Diğer tavsiye edeceğim uygulama ise Grammarly. Bunu da bilgisayar başında veya telefonda İngilizce bir yazı yazdığınızda sizi düzelten öneriler sunuyor aslında. Bunun ne faydası oldu? Bunun da sürekli sizi düzelttiği için aslında siz yanlışlarınızı görüp buna göre tekrardan öğrenme fırsatı sunuyor. Ders aldığım öğretmenler bile sık sık kullanıyor bu Grammarly eklentisini. Bunu siz de ücretsiz versiyonunda uzun bir süre kullanabilirsiniz.